Sayın YouTube, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Mavuika ile alakalı en böyle sorulan sorulardan biri olan C1 mi silah mı? Silah mı C1 mi? C1 mi Citlali mi? Silah mı C1 mi Citlali mi? Ondan sonra abi Mavuika'yı C1 mi alayım, oyunu silip camdan mı atlayayım tarzı sorulara bugün bu şeyle cevap vereceğiz. Mavuika'nın C1'i ne kadar hasar arttırıyor? Silah ne kadar hasar arttırıyor? Buna bakacağız. Aynı zamanda Mavuika'nın C6 oynanışını da göreceğiz. Hani her şeye bakacağız bugün. Mavuika ile hakkında bütün sorulara cevap vereceğiz. Videonun başındayken şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum ama bazılarına Dante çok söylüyorsun, itici geliyor olabilir ama YouTube'da yorumlar çok önemli arkadaşlar. Videonun başındayken böyle bir hani yorum atarsanız çok sevinirim. Dante videonun başındayım, sonunda bir daha atacağım falan yazabilirsiniz. Ne yazdığınız önemi yok. Hani yemek tarifi yazın, videoyu izliyorum yazın. Çok önemli değil. Bir şey yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim.
I just got early access to play the Pyro Archon Mavuika, and today
Merak etmeyin, yani boş boş video izlemeyeceğiz. İzlerken anlatacağım size arkadaşlar.
we'll test if you should be pulling for Mavuika. So far, she looks amazing. You know, she can ride a motorcycle, she can spin like this.
Zaten Mavuika'nın motora bindiğini falan hepiniz biliyorsunuz.
But we're gonna be asking four main questions.
Gene bilmiyorsanız motora biniyor yani.
First one is, how good is her motorcycle for exploring? And second, should you pull for her weapon, beautiful weapon, or her constellation?
Aynen. Asıl merak ettiğiniz Mavuika C1 mi silah mı? Ben bunu zaten hep söylüyorum. Hani videonun başındayken de merak ediyorsanız C2'yi almayacaksanız C1 almanın çok anlamı yok diye hep söylüyorum. Ama C1 ne kadar hasar arttırıyor onu da görmeniz açısından burada göstereceğim.
C1. But we'll see which one's more worth it, C1 or R1. And third, what's her best artifacts and builds? And also, what's her best teammates? Definitely not Xilonen. <laughs> No, it's Xilonen. And lastly, the most exciting
Her karakterin arkadaşlar herhalde en iyi takım arkadaşı Xilonen yani.
part. We're gonna go all the way to C6 because we have like,
Ve C6'sını ilk kez göreceğiz Mavuika'nın.
I'm gonna move my webcam. If you see here, we have 6 of these stuff. Own 6. Yeah, so we're gonna upgrade her constellation to C6 and her weapon to R5 to see if she can reach 1 million damage.
Mavuika'nın C6'sını ilk kez göreceğiz arkadaşlar.
Hold up, maybe not 1 million. Let's go with 3 million. Yeah, 3 million is not gonna happen. But anyways, let's answer the very first question. How good is your motorcycle for
Bu gördüğünüz video arkadaşlar şeyden, test server'ından.
exploration? Yeah, so Mavuika can go like around like pretty fast. Her motorcycle is kind of like 3 times faster than normal sprinting, but is she faster than Arlecchino though? Yeah, I would say she's a bit faster, but is she faster than the legendary Yelan herself? Like, she's pretty fast, but I think Mavuika might be faster. Like, especially she can like spam right click like that, but it ran out of fuel fast though.
Mavuika'nın özellikle C0'dayken motor süresi eğer ki koşmaya basarsanız çok hızlı bitiyor. Ama Koşmaya basmazsanız, normal hızda giderseniz koşmadan daha hızlı şekilde, özellikle Yelan'dan daha hızlı falan filan şekilde normal hızda gidiyor. Yani Sayu'yu geçen yok bu arada. Sayu'yu oyunda geçen yok. Ama Sayu'dan sonra oyunda en uzun mesafe gidebilen karakter diyebiliriz.
When you're right-clicking a lot. So the conclusion
Ki bu sağ tık olayı zaten şeyde de öyle. Xilonen'de de, Kaska'da da sağ tık yapmak Natlan dışında sizi yavaşlatıyor.
is her motorcycle is very fast, could be faster than
Yani daha hızlı gidiyorsunuz ama daha kısa süre gittiğiniz için aslında daha az mesafe gitmiş oluyorsunuz.
Yelan if you're right-clicking a lot, but it does run out of fuel a lot.
O yüzden koşmamak lazım.
Like as you can see here, boom, it ran out. This is in Mondstadt though, because there's no phlogiston bar. Like if we go to Natlan right now, yeah, let's go to the main city of Natlan here. Like yeah, if you see down there on top of the health bar, there's an orange bar.
Çok güzel görünüyor karakter ya.
Yayınlarımızda sponsor ve reklam yoktur.
That's called a phlogiston bar. As you can see, if I
Bu arada
Yayınların devam edebilmesi için abone olursanız hizmet olur.
Natlan'ı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü Natlan çok renkli. Natlan'ın savaş, hani hikayesi olarak savaş ülkesiydi falan filan, hani o kısma ayrıca ama hani renkli olması çok hoşuma gidiyor. Beni mutlu ediyor renkli olması.
motorcycle right here, when I ran out of fuel, the phlogiston bar is draining slowly. So in here, in Natlan, she is definitely faster and like can take more distance than most character in the game, like Ayaka, Yelan, Arlecchino, maybe even Scaramouche in Natlan.
Baksana böyle şey yapıyor, uçuyor falan, çok iyi ya.
But in Mondstadt or in other regions, she can go faster, but in like very less distance than like let's say Scaramouche or Yelan, for example.
Yelan teknik olarak daha uzun gidiyormuş gibi görünüyor ama koşmazsanız Mavuika daha uzun gidiyor.
And also, check this out. She can motorcycle on water, like real fast as well.
Ve Mavuika'nın böyle bir özelliği var arkadaşlar.
Oh, she can't make it to the other side though. It's very fast, but again, shorter distance because you're outside Natlan.
İşte koşması çok sıkıntı. Koşmasa geçerdi.
But still, she's very fast on water. See? She can drift. Holy. Okay, that's pretty cool. I mean, like, that's for sure faster than Furina. Like, look at this. She can only sprint here. But yeah, Furina can basically walk in water infinitely, while Mavuika can only like motorcycle for about 1, 2, 3, 4, 5, around like 6 seconds, I would say, or 7 seconds, yeah.
Çok hızlı saydı. Çok hızlı saydı.
So essentially, Mavuika motorcycle sacrifice uptime for speed. And even in Natlan, if you check this out, when her fuel runs out, she just falls, meaning she don't consume phlogiston bar while traveling on water.
Çok güzel duruyor.
But at least with the help of Mualani, she can compensate not using her phlogiston bar by traveling on water. You can just switch to Mualani just like that. Now you can extend Mualani Surf and then switch back to Mavuika, essentially giving you infinite skill time while traveling on water
Yani oyunda arkadaşlar en böyle sizi rahatlatacak karakter hem hasar olarak, hani oyuna yeni başladıysanız veya hani daha oyunu bitirmediyseniz en rahat karakter kesinlikle Mavuika olacak. Çünkü hem hızlı gidiyor, hem duvara tırmanıyor, hem hızlı yüzüyor, hem uçuyor falan.
in Natlan. Okay, so far she can motorcycle fast on land, she can motorcycle fast on water.
Çok rahat olacaktır.
Well, what else can she do? Well, she can do this.
Ya dediğim gibi tırmanma hızı falan çok iyi oluyor.
She can climb real fast. And she can do this.
Yani gene bir yerden bir yere çok rahatlatır.
Yeah, she can fly.
Anladınız mı?
It's really cool. That being said, yeah.
Peki arkadaşlar.
This.
La Casa de Papel'e ne diyorsunuz şu kasaya? Yani motorun kasasına diyorum.
Yeah, she can fly.
Motorun kasası çok iyi bence.
<laughs>
La Casa de Papel.
It's really cool. That being said, let's move on to the next question. Should you go for C1 or her
Aga ben şeyi anlamadım. Yeni başlayan için Natlan karakterini yükseltme malzemelerinin kasılması imkansız değil mi? Değil. Yeni başlayan birine zaten 60 level'a kadar olan materyalleri hikaye görevinden veriyorlar. 60 level'a kadar zaten kastıktan sonra zaten karakter 60 level yaptıysan ondan sonrasında bir şekilde Natlan'a gidersin yani. Çok zor olmaz. Natlan'a direkt koşarak gidebiliyorsun zaten. Oyunda hikayede bir yere geldikten sonra, hani oyunun başlarında Musra'da bitirdikten sonra yanlış hatırlamıyorsam, hani oyunun en başını bitirdikten sonra direkt zaten Natlan'a teleport açılıyor. Zaten şöyle bir şey, hani abi oyuna yeni başlayan biri Mavuika'yı 10-10-10 yapamaz demeyin. Zaten oyuna yeni başlayan biri istese de 10-10-10 yapamaz. Level'ı yetmeyecek. Hani kendi hesabının level'ı yetmeyecek.
signature weapon?
Heh.
For the
En çok merak ettiğiniz soru. Dininiz, imanınız. Mavuika C1 mi silah mı? Hadi bakalım.
test dummy, I'm using this Liyue Windguard, which is moving right now. I'm gonna quickly explain that this
Bu arada arkadaşlar Mavuika hakkında çok merak ettiğim bir şey var. Bu konuda ben mi yanlış biliyorum? Hani adam mı yanlış biliyor? Bu konuda bir bilgi yok bak. Mavuika'nın motorda vurdukları normal atak mı sayılıyor, elemental skill mi sayılıyor? Bu çok önemli arkadaşlar. Ben bununla ilgili bir bilgi bekliyorum. Çünkü mesela bu skill arkadaşlar elemental skill bonus veriyor bu silah. Bu Mavuika'nın işine yarıyor mu yaramıyor mu? Bu çok önemli. Bu çok önemli. Ben bunu çok merak ediyorum. Bununla ilgili kesin bir bilgi yok. Normal atak sayılıyorsa elemental skill damage işine yaramıyor. Konser belli eder. Yok, Water Discard'cığım sen beni yanlış anladın. Çarpanları E skill'inden geliyor. Ama mesela şeyin de Xilonen'in de E skill'inden geliyor çarpanları. Ama çarpanları normal atak sayılıyor. Skill'i normal atak mı sayılıyor, elemental skill mi sayılıyor? Çok önemli. Ben şöyle biliyorum arkadaşlar. Ultisi normal atak ve charge atak verdiği için normal atak ve charge atak diyebiliyorum. Çünkü ultisi normal atak ve charge atak hasarı veriyor. Eğer ki elemental skill sayılırsa motordaki hasarı artmaz. Eğer ki motordaki hasarı normal atak sayılıyorsa bu skill işine yaramıyor. Açıklamada söylemiyor mu? Açıklamada işte tam olarak söylemiyor herhalde. Bakalım.
Home Cicket'ten bir bakalım. Hemen bir bakalım. Bak. Mavuika's normal attack changes to plunging attack will be converted that cannot be overridden while sprinting. İşte normal atak olması lazım çünkü farkındaysanız bu da normal atak ve charge atak bonusu yapıyor. Element becerisi seviyesi sayesinde hem ama bak, hayır, siz beni anlamadınız arkadaşlar. Siz beni anlamadınız. Bak, beni cidden anlamıyorsunuz. Benim dediğim şeyi anlamıyorsunuz. Şu çarpan E skillinden geliyor. Bak, bu çarpan E skillinden geliyor. Ama Chasca'nın da E skillinden geliyor. Xilonen'in de E skillinden geliyor. Ama normal atak sayılıyor. Bak, bu E skillinden. Normal atak sayılıyorsa bu silah teknik olarak Mavuika'nın hasarını arttırmıyor. O yüzden normal atak gelişince de hasarı artıyor. Hayır, normal atak, bak yanlış anladın beni. Şu normal skill'i arttırırsan Mavuika'nın hasarı artmıyor. Ama ultisi normal atak bonusu verince Mavuika'nın hasarı artıyor. Normal atak bonusu. Bu normal atak olması lazım. O zaman bu silah Mavuika'nın işine yaramıyor. Bu silah Mavuika'nın işine yaramıyor arkadaşlar. Yok. Elemental skill'i bufflarsan normal atak sayılıyorsa bu silah buff vermez. Evet, Chasca'da da zaten şey. Chasca'da da normal atak sayılıyor ama normal atak yükseltmiyorsun. E'yi yükseltiyorsun. Bu sorduğum spesifik bir soru ama çok önemli. Bunu öğrenmemiz lazım. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bence bu silahı peşin peşin kasmayın. Çünkü büyük ihtimalle bu silah Kinich için getirilmiş bir silah. Mavuika'nın işine yaramayacak şu. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim.
I'm using a 4-star craftable weapon,
Bir emin olmayı bekleyin. Fontaine silahı şu an çok daha safe duruyor.
which you can craft, which means it's F2P, and her constellation is still C0, which means it's C0R0 test, just to
Hadi bakalım hasara bakalım. C0 mı silah mı kısmına girelim.
see some damage. For now, I'm just gonna do a raw motorcycle test. So it's 9k, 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 9. Okay, so it's 9.5k.
Free to play silahla 9500 vuruyor.
And now let's try to equip her weapon and see how much damage it'll increase. So remember, the baseline damage was 9.5. TP back. Okay, now let's see how much damage he will do. Probably, I'm guessing a 10 to 20% increase, so like 12k. But let's see.
9500 vuruyor.
13K vuruyor.
Okay, that's like 30%
%30'dan fazla hasar değil mi? Hani 10K olsa 13K vursa %30 olur. O %30'dan fazla hasar artışı sağlıyor.
increase in damage. That's quite a lot. From 9K to 13K, that's a lot.
%30'dan fazla.
That's like almost 30 to 40%, right? Okay, now let's
Bu silahtı.
switch back
4K artması önemli değil arkadaşlar. Önemli olan oradaki çarpan.
to the F2P weapon, which you can craft, 100% F2P, and we're gonna upgrade her constellation to C1. Boom. Right.
%50 değil mi? %50 değil. %40 civarı. %35, %40.
So my guess, it's gonna be not gonna be as good as the weapon.
9900 11K.
Oh, 11K.
C1'i 9K 9.5'tan 11'e çıkardı. Silahı 9.5'tan 13'e çıkardı. Silahı daha iyi. Ama C2'yi alacaksanız silahından daha iyi. R1 daha iyi. O garanti. Ama C2'yi alacaksanız zaten ben hep ne diyorum? C2'yi almayacaksanız C1 almanızın hiçbir anlamı yok. Yani C1'de bırakmanızın hiçbir anlamı yok.
So 9K to 11K. So that's like a 20% increase of damage from the baseline. That's not bad. That's not bad. So the conclusion here is if you want damage, go for the weapon. Me personally, I'm gonna go for the weapon before I get C1. But the nice thing about C1 is if you see here,
Ha C1'in bir diğer avantajı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. C1'in şöyle bir avantajı var. Hasar artışının yanı sıra Mavuika'nın ultisini daha hızlı doldurmanızı sağlıyor. Mavuika'nın ultisini daha hızlı doldurmanızı sağlıyor. Eğer ki Natlan karakteri kullanmıyorsanız bu daha hızlı ulti doldurma olayı çok işinize yarayacaktır.
Fighting Spirit 25% more efficiently, which means you can charge her a
Karakterin C2'si direkt hasarını %40 falan arttırıyor. C2'si çok iyi.
better.
Oyunun en iyi C2'si.
Matter much because faster charging ult is nice, but you don't really need it, which I will show you in the next question. Well guys, I have a confession.
Heh, en iyi takımlar.
So
En iyi takımını ben söyleyeyim size arkadaşlar. Hatta oyunun en iyi takımı direkt Mavuika, Citlali, Xilonen, Bennett.
her best team is Xilonen, and I didn't pull for her. I skipped her on my main account, and I really do regret it because Xilonen is really good
Ben Xilonen almayan pişman olur demiştim. Adam Xilonen almadım pişman oldum diyor. I regret it diyor.
for Mavuika. I mean, yes, I guess you can get away with playing with Kachina or Ororon because essentially she needs a Natlan teammate. But the thing is, Xilonen is just so good. I will show you guys right now. Wait, let me find an enemy. Okay, cool. There's a Pyro Slime right here. Perfect. So you see my cube, bottom right? It's completely empty. Now watch me using Xilonen
Bak Xilonen ne kadar hızlı dolduruyor. Bak Xilonen.
attack 1 and 2
Ulti doldu.
Abi bak ve ulti %75 falan doldu, farkında mısınız? Bak. Ulti %70, yani ulti hayvani doldu. Şuna bakar mısınız?
And boom, empty.
Bak.
Now
Full boş bak, full boş. S A A S dedi.
using Xilonen, I press 1E and attack 1 and 2
Xilonen ve bunu Xilonen sürekli yapabiliyor. Xilonen bunu istediği zaman yapabiliyor.
and boom, I can ult with Mavuika.
Arkadaşlar Xilonen cidden mükemmel bir, yani Mavuika olsun olmasın Xilonen mükemmel bir karakter.
Look at that, from 0
Ben zamanında demiştim Xilonen almayan pişman olur demiştim. Adam almamış, pişman olmuş.
to ult. And yes, it's not really full, but yeah, you get the point. Xilonen can charge Mavuika ult in no time. And before I forgot to mention, when you kill a slime, you get orbs. You see the blue orbs? That does
Bu enerji topçukları arkadaşlar ultisini doldurmuyor gördüğünüz gibi.
nothing to time.
Bakın.
And before I forgot to
Normal enerji recharge yöntemleri, işte E attım, ulti attım, enerji recharge kastım gibi şeyler Mavuika'nın ultisini doldurmuyor.
mention, when you kill a slime, you get orbs. You see the blue orbs?
Sadece normal atakla ve Night Soul'la doldurabiliyorsun.
That does nothing to Mavuika. If you see bottom right, you gain 0 points for getting orbs. This means Mavuika don't need energy recharge at all, so you can just focus your build on crit rate and crit damage. And luckily, if you see her best artifact right now is the Obsidian Codex, and a 4-piece set gives 40% extra crit rate, making building Mavuika quite easy. Anyways, let's finally do the best part of the video, C6R5 Mavuika test.
Hadi bakalım. C6 R5.
Well guys, let me ask you something. Do you know what it feels
Mavuika'nın kendisi peki enerji topçukları çıkartıyor mu? Bildiğim kadarıyla hayır.
like to be a whale? Well, I don't, because to get a C6R5 something, you need around 250,000 Primogems or about 4K US dollars. <laughs> And with that money, you can buy a car from a Facebook marketplace. But anyways, let's get this show on the road and activate the consolation real quick. C3, C4, C5, and C6. There you go. Whale experience, everyone. C6, let's go.
Bu arada bir sonrakine ben de başvuracağım arkadaşlar. Content kreatörlüğe değil. Ama bir sonraki karakterde güzel bir karakter görürsek ben de başvuracağım çünkü content creator server'a.
I don't even know what this does, but I'm pretty sure it does a lot of damage.
Normalde başvurmuyordum.
And now we have weapons, which I'm gonna click, and there you go.
Ama güzel video çıkar yani.
Wow, look at this.
Güzel video çıkar.
Refinement rank 5 and Consolation 6. Imagine having this on my main account. I'll basically finish
C4'ü arkadaşlar. C4'ü normalde %40 hasar bonusu veriyor. Kiongozi pasifi. O %40 bonusu %50'ye çıkartıyor ve bonus aşağı asla düşmüyor. Ondan sonra ultisi de diyor ki merhaba, hayvani hasar vurursun.
the
Seni kabul ederler mi onca laftan sonra abi canım benim. Firmalar kemiksizdir. Firmaların kemiği olmaz. Firmaların nefreti olmaz.
Abyss in 10 seconds.
Firmalar paraya bakar.
Anyways, let's test your damage in these Scaramouche boss. And for the team, I'm
Benim video çekmem eğer ki onların yararlarına olacaksa izin verirler ki yararlarına olur.
using Mavuika, Xilonen, Bennett, and Citlali.
I'm back, Scaramouche boss. Man,
Ultisi ilk damage atarken o buff'tan yararlanıyor mu peki? Yararlanıyor.
I'm so excited to see how much damage C6R5 Mavuika will do. Let's get this show on the road. I'm back again, but this time with my C6R5
Firmanın sahibi isterse arkadaşlar benden ölümüne nefret etsin. Hani küçük firmalar nefret edebilir ama büyük firmalarda firmanın sahibi gerekirse benden nefret etsin. Firmanın yararına ise istediğini yaparlar.
Mavuika, you're going down.
İşine yarıyor.
He's actually going down, like no chance, man.
Firmanın işine yaraması lazım.
Okay, before that, let's eat our food buffs, adapt his temptation, and Pyro Potion. Okay, let's go. Now, Xilonen E, Xilonen E,
Çok yanlış yemek yedi bu arada. Keşke crit damage yemeği yeseydi.
attack, and a Q. Bennett, ult, Citlali ult, E, and Mavuika ult.
Kaç? 2.8.
Oh, 2.8 million.
Ben daha fazla vururum. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben daha fazla vuracağım ama %100 eminim bak. 2.8 vurdu ya, ben kesin daha fazla vururum. Siz de vurursunuz bu arada. Vuramazsınız demiyorum. Kesin daha fazla vururum.
Oh, that's the power of C6R5, man.
Kesin vurursunuz.
It's 2.8 million. Whew, damn. But for now, I'm gonna wrap the video up.
Mavuika'nın gameplay'ini göstermedi ya. Mavuika'nın C6 gameplay'ini göstermedi. Sadece ulti hasarını gösterdi. Ulan 2 vursana. 2 vur da karakteri görelim ya. Abi yeni gelen wish sisteminde mesela %50 kaybedip o karakteri alıyoruz ya sonradan tekrardan yeni gelen wish sistemi diye bir şey yok canım benim. Bir de 500, bir de %500 buff veren de 9 milyon 999 görürüz herhalde, o kadar. Bence daha fazla vururlar. 2.8 milyon az geldi arkadaşlar.
And Mavuika ult. Citlali ult. E. And Mavuika ult.
Daha 2.8 daha fazla vurulur.
Oh, 2.8 million.
Daha fazla vurulur. Daha fazla vurulur.
Oh, that's the power of C6R5, man. It's 2.8 million.
Daha fazla vurulur. Ben size söyleyeyim yani. Mavuika ile ilgili herhalde bütün sorularımıza cevap verdik arkadaşlar. C0 mı, R1 mi, işte C1 mi, C2 mi? Soruların hepsine cevap verdik. Mavuika mı, Arlecchino mu sorularına da cevap verdik başka videoda. Mavuika ile ilgili video yorumlarınız varsa arkadaşlar, sorularınız yorumlara sorun. Ama sorduğunuz çoğu şeyin videosunu çekmişizdir büyük ihtimalle. Siz gene sorun, videosunu çektiysek videosunu çektik diye cevap veririm. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sizden ricam, hani bunu sürekli söyleyince itici oluyor biliyorum ama bizim de söylememiz lazım ki hani YouTube bizi, ya YouTube cidden çok hani negatif gösteriyor arkadaşlar. O yüzden Yorum yazmanız çok önemli. Hani ne yorum yazdığınız önemli değil. Sonuna kadar izlediğimde yazabilirsiniz. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlar bizim için çok önemli. YouTube için çok önemli yorumlar.
Genshin gibi oyunlardan indirimli alışveriş için çekteki linki kullanabilirsiniz.
Onun dışında da hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna para yatıracaksanız hemen hızlıca söylüyorum. Her videoda söylediğim için hızlıca söylüyorum. Bizim bir anlaşmamız var arkadaşlar Loot Bar sesiyle. %20 indirim var şu anda. Mavuika banner'ında para harcamayı düşünüyorsanız arkadaşlar şu anda %20'ye varan indirimler var. 5 dolarlık Welkin'i 4 dolar alabiliyorsunuz. 200 dolarlık paketi 167 dolar alabiliyorsunuz. Benim tavsiyem ilk harcamanız, eğer ki oyuna para harcamayı düşünüyorsanız bu olacaktır. Neden bu olacaktır? Çünkü <laughs> Aysu yandan başka bir şeye gülüyor. Neden bu olacaktır? Çünkü <laughs> dikkatimi dağıttı sincap. Neye gülüyorsun?
Yeton ile konuş.
Kardeşiyle konuşuyormuş aptal bebek. Neyse. 2x bonus top up'ları falan filan da veriyor. Şifre girmiyorsunuz. Sadece UID ve server'ı giriyorsunuz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi hesabınızın, kredi kartınızın dolar olmasına falan filan gerek yok. Normal TL ile de alışveriş yapabiliyorsunuz. Hani otomatik dolardan çeviriyor yani, haberiniz olsun. Yorum yazın arkadaşlar. Linklerde, açıklamalarda falan filan var. Öpüldünüz.